Günaydın. Beni uyandıran bebeği gösteriyorum şimdi size.
Gece.
Gece. <laughs> Evet gitti. Ay çok hastayım arkadaşlar. Ay yılbaşı ağacımız çok tatlı. Daha bugün kendime geliyorum. Şurada iki bin yirmi altı yazsın. <laughs> Umarım güzel gelir. Şimdi filtre kahvesi demlemiştim de. Ee, onu ısıtıyorum. Ay çok kötüyüm. Şimdi kendime geleyim. Hello gençler. Ben şimdi çıktım. Daha doğrusu biz Berk Sade ile birlikte çıktık. Yüzüm niye böyle ya? Niye böyle? Şey gibiyim. Çizgi film karakterleri gibiyim. <laughs> Kendine gel telefon. Pozlaması açık kalmış. Ee, şimdi çıktık. Ee, Nazo'yu almaya gidiyoruz. Nazo'yla konuştuk. Yani arkadaşım. Ee, dedi kanka dedi Westpark'a doğru gidelim mi? Biz de hava almak iyi gelir diye tamam dedim. Hepimiz hastayız. Onlar da hasta. Hep birlikte gidiyoruz. <laughs> Öyle yani. Birkaç bir şey bakacakmış. Dedi kanka eşlik eder misin bana? Dedim olur. Neden olmasın? Ne yapıyorsun hacı? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Allah Allah. İlla gerçek gerizekalı ne gitmiyor? Mal mal trafiği sıkıştırdı, haberi yok. Çok sinir oluyorum böyle kişilere ya. Ay. Öyle işte. Oğlum da burada Berksay'a selam ver. Buraya buraya Berksay'a. Buraya anneciğim, telefona bak buraya. <laughs> Selam ver. <laughs> Nereye gidiyoruz? Ay. Biraz cam açalım. Çok sıcak. Bugün ekstra sıcak. Vallahi bir donuyor, bir yanıyor. Oo. Arkadaşlar tipimize bakın. <laughs> Motora bindik gidiyoruz. Woohoo! A V M turu. Şurada ay gözü var. Nazolar da burada. Berksay da ağladı ağladı. Güzel mi anneciğim? Güzel mi? Öp bir tane anne. Ay. El salla. Buraya buraya. A V M Evet gençler, bebekli biri olarak biz ebebeye geldik. Şöyle birkaç bir şeye bakıyoruz. Çocuklar da şurada. Gerçekten çocukla dışarı çıkmak çok zor. Değil mi kanka? Kanka seninki duruyor değil mi?
Zor. Hmm, çok duruyor. Allah herkese sabır versin.
Şöyle bir şey aldım. Gri bir eşofman. Bence güzel.
Hayır, bu değil. Ben sadece öyle oyuncakları atmıyorum. Hayır.
Çok kışlık bir şey almayacağım zaten de şöyle bir bakınıyorum. Neler olmuş, neler bitmiş.
Kanka seninki hayırı sinirleniyor hayırda.
Bakın geliyor. Ne oldu? Hayır mı dedi? Ne istedin anneciğim? Ne istedin?
Oyuncağı aldı yere attı.
Güzelce oyna ama, tamam mı? Olur mu? Tamam.
Kanka iki milyar. İstiyorsan atsın.
Tamam kanka, alsın. Alsın. Atma ama Berk Sade.
Atıyor, almıyor, atıyor.
Onu öyle söyleme. Öyle söylersen atar. Hiç karışma onu, bırak. Kendi haline bırakın dediler. Tam al. Oyna orada. Uf. Vallahi billahi. Çok şükür ebebekten de sağ salim çıktık. Şöyle iki koala oturdu. Şimdi yemek yemeye çıkıyoruz. Ne düşünüyorsun kanka? Ben de çok yoruldum. Kanka Berk Sade daha zor bir çocuk ama biliyorsun değil mi?
Evet. Hayırdan anlamıyor.
Bana hak veriyor musun şimdi? Ee, Nazo diyordu ki e, İdil'e daha yaramaz. Ama gün geçtikçe görüyor ki.
Dershanede daha.
Evet anneciğim, sen bak kendini nasıl biliyorsun değil mi? Evet mama.
Onların eziyeti
Ye bebeğim. Evet, babasını görünce hiçbir şey yapmıyor kanka.
aynı.
Şimdi yukarı kata çıkıyoruz. Şimdi Berkuş'la birlikte şöyle sıra bekliyoruz. Biz burger yiyeceğiz değil mi? Evet, buradan aldık arkadaşlar arabasını. Güzel değil mi araba? Bak böyle şey gidiyor. Oo! Oo! Açılıyormuş. Oha! Böyle duruyor demek ki, bak böyle. Nasıl, nasıl olacak bu ya? Dur bakayım.
Tamam, tamam.
Oo! Evet, şimdi hava almaya çıktık Berk Sadel. Hayır, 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 öyle yapamazsın. Allah'ım yardım et. Şöyle manzaraya bakın.
Bir de şuna bakın. Berk Sade. Oy, oy gençler. Vallahi Berk Sade bilmiyorum, iki yaş krizi mi hiç durmadı. Sinirlerime gerçekten bir ara hakim olamadım. Şu an uyuyor. İşte böyle olunca da üzülüyorum, anladınız mı? Bağırıyorum çünkü. Bağırmayan bence anne yoktur da. Herkes dört dörtlük anne ya zaten. Her neyse. Nazo'yu bıraktım. Ee, ben de eczaneye falan uğradım. BİM'e uğradım. Birkaç bir şey eksikti. Bugün sonunda kremalı patates yapmayı düşünüyorum. Öyle şimdi eve geçiyoruz. Hastayım, dışarı kesinlikle çıkmayacağım yarın. Yani Allah korusun önemli bir şey olmasın da çıkmayacağım ama. Hiçbir şekilde oğlumu adayacağım. Belki yarın video bile çekmeyebilirim. Ara ara yine selam veririm de. Evde de çok bir iş yok. Çünkü Berk Sadi artık bu sıralar e, büyüdüğü için mi bilmiyorum. Araba krizi yaşandı şeyde, Westpark'ta. Her dediğini yapıyorum. Bence yaptığım için böyle zaten. E, yapmasam da bilmiyorum. Çocukken mesela benim psikolojime kazınmış herhalde. Şey diyorum kendi kendime. Ya ben de istemiştim küçükken ama bana da yapmamışlardı. O psikolojiye girmesini kesinlikle istemiyorum. Yani küçük ne anlayacak diyeceksiniz ama bence çocukların hafızasına kazınıyor. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden de hiçbir şeyden mahrum bırakmak istemiyorum. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Ama bu sıralar güzel bir şekilde e, ekranı yarın tamamen kesmeyi düşünüyorum. Bugün e, hiç vermedim. Zaten dışarıdayken ekranı aramıyor. Ekrana bağımlı bir çocuk değil çok şükür, Allah'ıma bir şükür ama evdeyken ister istemez canı sıkılıyor ve ekrana kilitlenmek istiyor. Bunu da keseceğim. Ya bugün kendime bir söz verdim. Gerçekten kendime çocuğuma adayacağım. Yemin ederim. Videoda burada kalsın. Kötü bir anne değilim ben. Kötü bir anne olduğumu düşünmüyorum. Ama çok sinirliyim. Ee, çok agresif biriyim. Bilmiyorum size nasıl yansıyor ama ben gerçekten normal hayatta e, çok çabuk sinirlenen biriyim. Hele ki bir şey olduğunda böyle e, sanki çocuğuma bağırarak acısını çıkartıyor gibi hissediyorum. Bu, ve bu e, geceleri böyle yatağa yattığımda vicdanen çok rahatsız oluyorum. Aşırı rahatsız oluyorum. Ve bu durum beni mahvediyor. Şu an bugün de aynı şeyi yaşadım. Berk Sadi kesinlikle durmadı. Yani salise susmadı araba hariç. Onun dışında hep ağladı. Ee, Hep ağladı ve ben de ister istemez e, bağırdım. E, sesimi yükselttim. Ve şu an uyuyor. Bunun vicdan azabını çekiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Bilmiyorum sizde de yaşanıyor mu böyle şeyler ama kötü bir anne değilim ben ama ya. Ama bu saatten sonra da belki sadece için yapacağım her şeyi. Böyle millete hoşgörü, hoşgörülü olmak için değil. Ya bu herhangi bir kişi olabilir. Hiç fark etmez. Ama oğlum daha önde gelecek. Ha geliyor zaten de. Siz beni anladınız neyse. Eve gidince görüşürüz. Bugün Berkuş'la birlikte mutfaktayız arkadaşlar. Sinirimiz biraz yatıştı. <laughs> Sinir yatışmışken de hemen geldik. Şimdi şöyle, bekle anneciğim göstereyim. Tavada, görüyor musunuz? Bütün malzemeler tavada. Evet çırpacağız. Gel çırp. Al. Al anneciğim. Al. Tavada ıslak kek yapıyoruz. Tarifini açıklamalar kısmına yaz, yazacağım. Annem döktün her yere yavrum, yavrum. Çevir böyle. Çırp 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 çırp. Çırp anneciğim, yumurta var içinde, kokacak. Tamam çırp çırp. Annem çırp. Bir dakika bana ver, ben bir hızlı hızlı çırpayım. En son sana vereyim, bekle. Arkadaşlar yap, yapılışını ya da söyleyeyim direkt ya. Üf, açıklamalar yazmakla uğraşmayayım. Ee, ne koyduk? Bir dakika. Bir yumurta, bir çay bardağı, bir yarım çay bardağı sıvı yağ, bir, yar, çay, bir yarım çay bardağı şeker, iki yemek kaşığı kakao, bir su bardağı süt, bir su bardağı un, birer pakette vanilya ve kabartma tozu koyduk. Şimdi böyle güzelce çırpmanız lazım. Umarım olur. Ben de ilk defa deneyeceğim. Bakalım sonucunu size gösteririz de. Bu arada pilavımı da koydum. O da pişiyor. Yani şu an bir kek gibi gözüküyor. Enfes gözüküyor hatta.
Bakalım eğer güzel olursa hiç fırında uğraşmayacağım bir daha. Direkt böyle yapacağım. Ama şu an kıvamı aşırı iyi duruyor. Bunu ilk önce orta ateşte alacağım. beş on dakika öyle bekleteceğim. Sonra hafif pişmeye başlayınca kısık ateşe alacağım. Zaten piştiğinde anlarsınız kabarıklığından falan. Bakalım bizimki nasıl olacak. Tamam. Oo. Koyayım mı? Hayır hayır değdirme. Üstüne ben çikolata sosu hazır kullanacağım. Yalamak ister misin? Evet, şimdi ocağa alıyoruz. Gel. Bir beş on dakika böyle bekleteceğim. Sonra da bakacağız artık. Ee, yemek olarak da kremalı patates yapacağım. Sen mi bakacaksın? Gel. Kapatır mı acaba? Bu da kapatmıyor anneciğim. Dur yavrum, bu da kapatmıyor. Arkadaşlar çocukla gerçekten çok zor ya. Yemin ediyorum. Ben bugün çıldırmazsam iyi. Ben bugün delirmezsem iyi. Bu tam oldu. Annem. Evet şekerler, şimdi şöyle yemeklerimizi hazırladık. Belki saatte burada. Tamam, tamam. Koy diyor. Tamam anneciğim. O zaman bu videoluk da buraya kadar olsun. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.